Arkadaşlar selam, ben Doğukan Buny, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım mutlusunuzdur. Yepyeni bir PUBG Mobile Fatih Ligi sıralama ligi maçıyla da sizlerin karşısındayım. Videoyu geçmeden önce like atıp abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Instagram DogukanBUNY, oradan takip edebilir. Açıklamadaki linkten Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hemen videoya geçelim. Gelen giden var mı?
Yok gibi.
Okey.
Görmüyorum.
Uca birileri iniyor, bot mu ne bilmiyorum ama bug ile gidiyorum, hadi bakayım.
Şuraya bir tane bot indi.
Tamam, onları da öldürürüm, ezerim.
Havada da bir tane bot var. Bot olmayabilir.
Ne bot geldi? Dikkat edin, hepsi bot olmayabilir, ölmeyin. Maç sona beraber oynuyor da tabletim niye böyle oldu ya ulan? Arkadaşlar tamam.
Abi buraya bot indi.
iPad mini 5'ler ölüyor yavaş yavaş, ne diyorsunuz? Allah var ya, bilmiyorum, böyle çok bir FPS bug oluyor.
Lan bot değil. Abi aa,
Bu gerçek.
Ölmeyin he. Ölmeyin he.
boştan.
Dikkat edin. Bot geber lan.
Çocuk tek atar bu arada bak.
Valla bug ile gel. Vurdunuz mu? Tamam tamam, güzel.
Cidden bot sandım, baktım aldı yerden. Tabancayı bana sıkıyor.
Elinize sağlık.
Aha burada da adam var. Burada.
Watch out!
Geliyorum.
Form up on me.
Dur.
Nerede?
Oradan bir yerden aldım sesi ama o evde galiba.
Duydum. Duydum duydum.
Pusu şu an yattı içeri.
Aynen o iki katlı da. Bunda.
Aynen.
Enemies ahead!
Elif gel yavrum benimle.
Aa ondan.
Enemies ahead!
Sağa doğru çık bebeğim.
Aa,
Tamam, işte bu kadar. Bir de araba ne alaka ya? Anam Türkmüş lan. Viking. Ne yapıyorsun kanka burada?
Şu arkada da bot var.
Bot mu? Dur bota geliyorum.
Enemies ahead!
Viking'le konuşamayacağım.
bak gerçek Viking.
Ben şu sağdan bir yerden ses aldım gibi oldum da. Aa, vallahi doğru ses almışım lan. Ses var burada. Biri var.
Kasıyor.
Bot mu gerçek mi bilmiyorum.
Enemies ahead!
Gerçek gerçek gerçek. Eve girdi. Tam düştü. Bir erkek kız kardeş.
Vallahi kasıyor. Erkek kız kardeş.
<laughs> İki kişi oynuyorlar herhalde. Neyse neyse.
Enemies ahead!
Şurada da var gerçek bak. Botu öldürdü sen onu.
Geliyorum geliyorum. Kompansatörümü attım yanlışlıkla ya. Duydum ortada mavi.
O yeleği
Ya Allah'ım Allah'ım, ne oldu bu tablete ya?
Başka var mı ona göre gel.
Yok başka yok. Ya da ses mes yok yani.
Senin video bildirimi geldi. Galiba
Bir dakika, video
Awesome.
yükleniyor şu an.
Awesome.
bildirim demişken. Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer videolarımı seviyorsanız ve devamlı takip ediyorsanız gerçekten kanalın %85'i %90'a yakını abone olmamış. Çok büyük bir rakam arkadaşlar. Yani izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Hani izlemeseniz falan yine okeyim ama hem izliyorsunuz hem abone olmuyorsunuz. Bu benim kalbimi kırıyor.
Enemies ahead.
Lütfen bir izleyin.
araba geldi önüme.
Araba mı? Geliyorum. Abone olup like atmayı, bildirimleri
Tam önümde araba var.
Gelen gelen.
okey. Bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Geldim. Hadi bakalım.
Çok kastı.
Araba geldi diyorum adam. Şu turuncu arabaya mı diyorsun?
Aynen aynen.
Tamam.
Geldi kaldı burada.
Duydum önümde. Eve giriyor. Ki giremiyor. Katil bu diğerlerinin arkadaşıydı herhalde.
Okay, okay.
Neyse neyse, güzel güzel. Hadi devam edelim.
Burası dolu.
Değil mi dolu?
Bunun neresi? Aa, arabayı gördüm. De adam var mı ki? Bence de benzini bitmiş bırakmışlar. Yo var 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 var.
Evet dolu. Diğer binaya geçti.
Marked a location.
Evet evet evet, diğer binaya geçti gördüm.
Çatıda mısın?
Çatıda mıymış? Helal mi?
Hı hı. Bebeğim tutsaydı keşke.
Ben bitirmedim ama sorun yok, önemli değil.
Marked a location.
Gel.
Bıraksaydım. Ha tamam.
Bleach bitirdi, ben bitirmedim.
Ben senin kilini bitirdim ya.
Ya benim değil de bir şey olmaz.
Tamam benim
Çocuğum Uzi ile araç rush, bak şimdi fake'e bak.
sana demedi aslında olmadı.
Arkadaşlar bu fake'i anlayan yorumlara yazsın lütfen.
Sağda araç durmuş hangarda. Bir de araç gidiyor şurada.
Enemies ahead.
Aynen.
Watch out.
Kovala onu.
Önümüzden
Watch out.
Kovala onu Frek, tarayalım.
araç gidiyor.
Sağda da durmuş bir tane. Bunlar onlar herhalde.
Aa duydun. Baygın.
Kim atladı arabadan?
Bleach neden atladın lan?
Ha tamam. Kimse yok.
O sağımızda ne oluyor? Ne oluyor? Önüm. Öldü. Hayda, bir de tepe darlıyor beni.
Çok fena drop girdi mi? Tam girdi.
O bende doldu. Az önce bende de bir drop girdi oyuna. Düşmeye sakin oyna.
Enemies ahead.
Bu söylüyorum, bomba geldi önüme. Bırak, ne yapıyorsun lan?
Abi önümde iki kişi var şu an.
Aa gördüm.
Tam burada.
Watch out. Watch out.
Aa, ateş tuşuna basamadım. E daha doğrusu adamları göremedim de ateş edemedim.
Ses atabilir misin bize?
Frek bir smoke alalım. Teşekkürler.
Ha siktir özür dilerim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs> Şu kitimi döneyim, önümüze oynayalım.
Aa baydım lan.
Helal lan.
Helal lan erkek.
İçeride
Nereye bayılttın bebeğim? Arkayı, okey.
Orada bir kişi daha olması lazım. Adam baydığım yerde.
var var.
Bombayı kim attı?
Ben bomba çekiyorum. Kulübede. Gitme, bekle, kulübede gitme. Tamam çok güzel. 2 kill geldi lan, burada 2 kişi varmış.
Benim kilim gelmedi.
Senin kill'i galiba kaldırmış mı diyeceğim.
Orası farklı demek ki.
Yok, farklıymış.
Aynen.
Watch out! Watch out!
Aa evet evet, smoke var, smoke var.
Benim niye skolum yok
Bomba atıyorum.
Ha.
ya?
Ben soldan çıkıyorum kayalıklara. Valla iyi yapıyorum da hiç göstermiyorlar ya.
Rastgele taradım. Yok bir şey.
Çıkıyorum ya ben. Baksanıza bir.
Ağacın arkasında yavrum.
Ağaç mı? Tamam.
I need a scope.
Sağdaki ağaç.
Tamam. Çıkıyorum üstüne. Gördüm. Ne?
Ananı.
AVM var bunda.
Daha var. Özür dilerim. <laughs>
Ne? Ben AVM almayacağım.
Burada.
Marked an enemy's death crate.
Sen alacaksan alabilirsin.
Yo yo almayacağım.
Doğukan. İyi tamam.
Marked a location.
Lan benim AVM'm varmış ya. Ben almayacağım.
Oho.
Özür dilerim.
Ben AVM alsam almayacağım ya.
O kadar uzağım ki olaya.
İstemiyorum, kullanmayacağım.
Tepeyi görmüyor.
Tepe oynayalım o zaman. Gelin arabayla, tepeyi unuttuk bak. Ben unuttum.
Hmm.
Alın arabayı, gelin çıkalım tepeye. Patlamış arabaya patlatmaya çalışıyorum ya. Bleach gel kankim.
Bu ne biçim korna lan?
Adamları gördüm.
Tesla bulmuş da kornasına şaşırıyor beyefendi.
Niye işaret atmıyorsun gerizekalı?
Marked a location.
Evet arkadaşım. İki baygın var orada. İki baygın var, kaldır.
Benim yerim 4 atıyor, dikkat edin. Altına gir, solda git.
Kaldırsaydı lan.
Altına gir, aynen aynen, şimdi sola.
Aynen.
Çok güzel. Tamam tamam, mükemmel, hiç sorun yok. Oynayın şimdi. Gördüğünüzü geçirin bakayım. Paramparça et nasıldır.
Bomba atayım mı?
At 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 at.
Aynen.
Bana kim bakıyor, kim benimle? Gördüm, tamam tamam tamam.
Bayacağım. Baydım. Baymamış.
Bayılmadı.
Canım şurada önümüzde hemen bak.
Watch out!
Kim?
Ayakta duruyor. Ya, yanlış yere bakıyorum.
Watch out!
Ya kaska sıktım. Kaska adam sandım lan.
Şurada adam var.
Değil değil, kasko.
Yokmuş. Şurada var.
Watch out! Watch out!
Düştü bir. Tamam çok güzel.
Bitti. Bitti.
Doğukan?
Efendim.
Hayır.
Bitti.
Bitti. Oğlum ben ona bomba attım.
Ha sen mi vurdun?
Ben vurdum, ben vurdum. Sonuncuyu ben vurdum. Frek sen bombayı... Bu ne lan?
Marked a location.
Sen bombayı kayanın oraya atmışsın da o çocuk ağacın arkasında duruyordu.
Bilmiyorum, kit basmam lazım. Ha.
Neyse.
Ölmezmişim.
Kitin dön hemen alana.
Beşinci alan, ay dördüncü alan sandım.
Yo alan o kadar can acıtmaz da. Yine de gidelim gel.
Aa, bunda da AVM var. Neyse boş.
Hayat sevinci güzel.
Kardeşim abimi kullanmıyorum ya.
Benzin basacağım.
Bas. Frek yapma lan şunu. <laughs> Biri koşuyor sanıyorum. Ne yapıyorsun ya?
Marked a location.
Frek sen şu buggy'yi al da son kişiyi sen buggy ile ara. Bizden ayrı oyna biraz. Çocuğa bak ya, yatmış oraya kardeşim, çıkın da.
E.
Uçak geliyor.
Hani drop olur. İddia.
İddia mı? MK.
MK mı?
Evet MK. Sen ne diyorsun?
İyi Groza diyorum.
Groza. Bak şimdi uçak denize mi atıyorsun ya?
Groza diyorum. Ha? Ha sen MK dedin tamam.
Ben MK MK.
Drop nerede lan? Suya atma piç.
Drop'u suya attı. Gel yavrum.
Gelmeyeceksin değil mi? Yani ben ne desem o geçerli oluyor.
Geleceğim tabii. Geleceğim tabii.
Geliyor musun?
Geliyorum. Beraber gidelim. Sen niye yüzüyorsun?
<laughs> Ya ben yüzecektim ne güzel.
Gelsene şuna.
Olmaz. Kaçır bakayım. Ablan hemen olaya el koysun.
Atla bak bakayım ne çıkıyor.
Hop.
MK bu arada net.
Hop. Hayır Groza. Avuk ver.
Ya avuk ne ya?
Aa!
Avuk ne ya? Kardeşim Allah yakın bize uzak olsun avuk.
Sen kazandın salak mısın?
<laughs> Ben kazandım, bana ne?
İşte.
Biri bize ateş mi etti lan?
Ya
Ha bravo kardeşim. Bravo yani tek başına da alan ölü, helal olsun sana ya. Neyse 10 dakika iyidir iyidir. Neşedir. Kaç puan acaba?
gene de bakardık ki.
Kim kaç puan?
14 verecek o zaman. 13 dediysem 14 verir.
12 12 12 yavrum.
Ha tamam.
Ne? Ki neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Daha sonra görüşmek üzere. Bay bay.
Yeah.